Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, etkinlik günümüz. E, bugün tiyatroya gideceğim. E, s- mesela e, şöyle Elsa'lı ve Anna'lı tiyatromuz var. Ona gideceğiz. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar, tiyatroyu çok merak ediyorum. Şu anda arabadayız ve yola çıktık. Arkadaşlar, şimdi tiyatronun kapısındayız ve şimdi tiyatro, tiyatroya gireceğiz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, şimdi oyun başlayacak. Bekliyoruz.
Hans ne? Olaf'cığım anlamıyorum. Hans haritayı çalmış. Hans haritayı mı çalmış? Çalmış. Olaf'cığım gördün mü? Çalmış. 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 Olaf'cığım. Bekle, anlamıyorum tamam mı? Bak halkım da bir şey anlamıyor, ben de bir şey anlamıyorum. Ama çalmış. Olaf'cığım dur, çalmış çalmış.
Arkadaşlar, hava çok soğuk. Ee, acıktım ve e, yemek yiyorum. Hava çok soğuk. E, tiyatroda yani oyunumuz da güzeldi. En sonunda hikayeleri falan dinledim. Şimdi eve gidiyorum. Görüşürüz.